Arkadaşlar Mustafa ve arkadaşlar şimdi mahalleyi tanıtacağım size. Bir de mahalleyi dolan. Arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyorum. Hemen gidiyorum. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar gidiyoruz yani. Kamerayı güzel tutamayabilirim. Suda bir dur. Bir dur. Arkadaşlar şimdi tanıtacağım. Şimdi gidiyoruz. Suda hadi yürü. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten ben gösteriyorum zaten. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet. İşte. Tamam. Tamam gidiyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar suda yavaşla biraz. Yavaşla. Suda yavaşla biraz. Gidiyorum arkadaşlar. Yavaşla yavaşla. Heh, tamam. Yürü. Tamam. Gidiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle. Gidiyoruz. Şimdi zaten şey de olacak yani gidiyor. Tamam yani gidiyorum. Zaten şeyinde de olur yani.
Selim abi. Selim. Islatma. Bak ıslama.
Sayesinde de.
Bak ıslatma dedim.
Islatmayın lan.
Islatma dedim.
Tamam yani 3 gün sonra daha yeni bir video gelir yani.
Islatma. Yapma.
Şimdi şuradan gideceğim. Gideceğim. Şimdi görüyorsunuz. Aha burada. Böyle. Yürü. Yürü. Suda yürüsene lan.
Selim abi Selim.
İşte. Sen nerede? Çüş. Ben gidip geliyorum. Hemen 2 dakika. Arkadaşlar şimdi terliği düştü. Evet çok uzak. Yeter. Bak bu 80 bin olsun tamam mı? 80 bin. 80 bin görüntüleme bekliyorum.
Aa! Selim abi.
Bir dur Sude.
Senin bokunu söyleyeceğim.
Gidiyorum. Şimdi görüyorsunuz. Yürüsene.
Mert.
Yürü.
Ne yapıyorsun ya?
Islatmayın.
Ya. Islatma ya.
Bir susun su desene. İşte gidiyoruz. Arkadaşlar. İşte bir yani.